Şimdi iki buçuk eksenine bir örnek yapacağız. Bunun için geldim. Yeni buradan frezeyi seçtim. Modelimin bulunduğu klasörü kullanıyorum. Parça ismim uygulama, ölçü sistemi metrik. Tamam dedim. C N C kontrol ünitem fanuc. Buradan referans tanımla dedim. Referansımı parçamın ortasına tanımlayacağım. Buradan geldim. Kütüğün üst ortası dedim. Ve geldim şu düz yüzeyime dokundum. Parçamın üst ortasını bana referans olarak verdi. Tamam. Buradan onay verdim. Gelen referans noktası bilgilerini de tamam diyorum. Başka sıfırım ve pozisyonum yok. O yüzden buradan da onay verdim. Stok modelime geldi sıra. Stok modelimi aynen olduğu gibi bırakıyorum. Programım zaten stok modelimi tanıyor. Aynı şekilde hedef modelimi de tanıyor programım. Buradan onay verdim ve çıktım. Şimdi parçamın yüzeyi böyle kavisli ve köşeleri sadece doksan derece düz. Hangi komutta parçamı işleyebilirim? H S R'de ara kabayla parçamı işleyebilirim. Pardon, H S R'de kontur kabayla ya da tarama e, paralel kabayla parçamı işleyebilirim. Ya da üç B modelin içerisinde bulunan e, sabit Z komutuyla da parçamı işleyebilirim. Ama ben parçamın kabasını H S R'de işleyeceğim. Geldim işler üstüne sağ tuş ekle. Buradan dedim ki H S R teknoloji alanına geldim. Kontur kabayı seçtim. Burada e, hedefimi tanıtmama gerek yok. Çünkü H S R'de hedefimizi programımız kendisi tanıyor. Çıktım buradan, o yüzden dedim ki takıma geldim. Ben bir tane köşe radyüsü bir takım ekleyeceğim. Dedim ki şu çapım on milimetre. Köşe radyüsüm de bir olsun. Tamam. Seçtim takımımı. İşleme sınırına geldim. Otomatik dedim ve otomatik kütük hedefte bırakıyorum. Çalışma alanındaki takımım dışarıdan olsun ki çapak bırakmasın şu köşelerde. Herhangi bir offset belirtmiyorum. Eğer köşelerde çapak kalırsa offset belirteceğim buradan. Pasolar kısmına geldim. Bana duvarda onda beş paso bıraksın. Tabanda da aynı şekilde onda beş paso bıraksın. Aşağı adımlama değerim de iki milimetre iki milimetre olsun. Takımın e, çapı ondu. Yana kaymamda dört milimetre olsun. Dıştan giriş için müsait takım parçam. Dıştan girişi seçtim. Setimin üst düzlemini ve alt düzlemini zaten program tanıyor. Sadece şu menziller kısmından geldim, dedim ki stoktan dedim. Çünkü parçam stok halinde.
Yumuşatmaya geldim. Yumuşatmanın değerlerini olduğu gibi bırakıyorum. Dilersem değiştirebilirim. Uyarlamış adımlamaya, adımlamaya geldim. Ben parçama finish işlemi yapacağım için uyarlanmış adımlamayı şu an es geçiyorum. Pasoları düzenle kısmında işim yok. Bağlantılara geldim. Eş yönlü kesimi seçtim buradan. En küçük profil çapımı da belirtmeme gerek yok. Çünkü parçamda herhangi bir delik ya da kanal yok. Girişe geldim. Dedim ki takımın doluya gireceği için burada e, helis giriş yapmasını istiyorum ve helisimin çapını da beş yaptım. Stratejide işim yok. Eğer kalkışlarımız çok fazla olursa yüzeyde kalma aralığını belki değiştirebiliriz. Kalkışlarda da işim yok şu anda. Buradan geldim, kayıt ve hesapla dedim. Takım yollarım hesaplanıyor. Hazır. Simülasyonumuza bakalım. Önce Hosket simülasyon. Gördüğümüz gibi parçamızı başarılı bir şekilde işlemiş olduk. Yalnız kalkışlarımız fazla. Hemen bunu düzeltelim. Geldim buradan stratejiye. Dedim ki yüzeyde kalma aralığım. Benim parçam kaça kaçtı bakalım bu arada. Uzunluk yetmiş beşmiş. Ben uzunluğumu yüz milimetre dedim. Kalkışlara geldim. En kısa yolu kullanmak istiyorum. Yüzeyi korumam. Olduğu gibi bıraktım şimdilik. Buradan geldim, kayıt hesapladım tekrar. Bir daha bakalım simülasyonumuza. Tamam. Çok fazla kalkışımız yok şu anda. Katı simülasyonumuza bakalım. Demek ki şuradan buraya olan e, pasomuz bizim onda beşten daha azmış. Tamam. Duvarda kalan e, pardon e, tabanda kalan talaş miktarımızı azaltalım da şu kısmında da işlem yapsın program. Tabanda onda bir bıraktım. Aynı şekilde duvarda da onda bir bırakalım. Geldim buradan kayıt hesapladım tekrar. Simülasyon. Tamam. Şimdi çıktım buradan. Parçamızın kabası tamam. Şimdi finish'imizi birçok komutla yapabiliriz. Ben formlu işlemeyi kullanacağım burada. Dedim ki işle üstüne geldim. Sağ tuş ekle, buradan H S M'yi seçtim. H S M'nin teknolojinin altından da geldim. Dedim ki formlu işlemeyi seçtim. Geometrimi pardon parçamı tanıtmama tekrar gerek yok. Çünkü program tanıyordu H S M'de de. Takıma geldim. Bir tane altılı küresel takım ekleyeceğim.
Altılı küresel takım seçtim. Kılavuz eğrilerine geldim. Program bana ilk önce ilk başlayacak olan eğrimi soruyor. Dedim ki ilk eğrim burası. İki tane eğri seçmemiz gerekiyor burada. Ama tabii şimdi biz ilk eğrimizi seçtik. Bir sonrakinde de ikinci eğrimizi seçerken yönlerin ikisinin de aynı olması gerekiyor. Şu kırmızı ok yönü olan yön bir sonraki zincirimizin yönü de aynı olması gerekiyor. Bunun da bilgisini verelim. Onay verdim. Buradan da onay verdim. İkinci eğriye geldi sıra. Dedim ki ikinci eğrim burası. Yönlerim aynı. Buradan onay verdim. Buradan da onay verdim. Çalışma alanındaki takımım dışarıdan olsun. Burada herhangi bir kademe istemiyorum çünkü. Dilersem eğri boyunca kesim yaptırabilirim. Şekilde gördüğümüz gibi. Dilersem de karşıdan karşıya kesim yaptırabilirim. Ben şimdilik eğri boyunca eğri boyunca kesimi kullanacağım. İşleme sınırlarına geldim. Otomatik küçük hedefte bırakıyorum. Çalışma alanındaki takımım dışarıdan. Pasolara geldim. Duvarda ve tabanda talaş bırakmayacağım. Yana kayma değerim onda beş olsun. Hedeften işleme seviyelerim. Üst, e, işimin üstünü ve üst düzlemini ve alt düzlemini tanıtmama gerek yok. Burada da işim yok. Burada kademe değerimiz de var. Kademe değerimizin ne olduğunu ben bir önceki videolarda bahsetmiştim. Parçamız için şu an gerek yok. Bağlantılara geldim. Buradan tek yönlü kesim değil de çift yönlü kesimi seçtim. Yüzeyde kalma aralığım bir. Geri kalan kısımların hiçbirisinde işim yok. Şimdi geldim buradan kayıt ve sapma dedim. Takım yollarım güncelleniyor. Hazır. Simülasyon. OSCAD simülasyonumuza bakalım ilk önce. Parçamıza üstten bakalım. Formlu işlemede parçamızı işledik. Bakın biz takımımızı dışarıdan başlattığımız için böyle bir takım yolu başlattı program bize. Ama buradan gelip pardon şu geometriden değil kılavuz eğrilerinden çalışma alanındaki takımımızı orta dersek aynı şekilde buradakini de orta diyelim. Kayıt ve sapma dedim tekrar. Simülasyon. Üstten baktım parçama. Bu şekilde daha sağlıklı. Katı simülasyonumuza da bakalım.
Katı simülasyonumuz da tamam ama takım izlerini çok fazla görüyoruz bakın. Bunun sebebi ise bizim yanal adım değerimiz biraz fazla büyük. Onu düzeltelim hemen. Tasarım kısmına geldim. Dedim ki yana kayma değerim onda beş değil de onda bir olsun. Bakın bu şekilde kayıt hesapla diyelim. Bu şekilde hesaplamamız biraz uzun sürer bir önceki operasyona göre ama yüzey kalitemiz e, daha hassas çıkacaktır. Çünkü e, yana kayma değerimizi düşürdüğümüz sürece, daha küçük değerlere girdiğimiz sürece takım yolları daha sık oluyor ve bu da parçamızın yüzeyinin daha kaliteli olmasına neden oluyor. Yana kayma değerimizi onda bir girdiğimiz için simülasyonumuz uzun sürüyor. Ama tabii işimizin yüzey kalitesi bakın bir öncekine göre daha hassas, daha kaliteli. Simülasyonumuz bitti. Parçamızda herhangi bir ters durum yok. Gayet başarılı bir şekilde parçamızı işlemiş olduk. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Bir bakalım G kodumuzda ne var ne yok.
Şekilde gördüğümüz gibi. Siz bu parçanızı C N C tezgahınızda işlerken şuradaki takım sıra, takım numaranız aynı olmak zorunda ya da buradan C kodlarından takım numaranızı silip değiştirebilirsiniz. İstediğiniz rakam yazabilirsiniz. Aynı şekilde H değeriniz burada neyse, e, tezgahınızda neyse burada da olmak zorunda. Eğer tezgahınızda sizin H değeriniz on ise buradaki H değeriniz de on olması gerekiyor ki takım boy offsetiniz parçanızın, e, takımın C N C'de takımınızı ölçtüğünüz zaman takım boy offsetinizi, e, parçaya göre, e, yüksekliğini, mesafesini C N C tezgahı zaten kendisi ayarlıyor. Ona göre parçaya, e, girişler ve çıkışlar yapıyor. Buradaki G kodumuzdaki, e, H değerimizi bizim C N C, burada C N C tezgahımızda bu hangi takım buraya işleyecekse ve o takımda H kaç ise buradaki H da o olmak zorunda. Aynı şekilde, e, H değerinizi ve kom-, e, D çapınızda, yani kompansasyon, e, takım çapı telafinizi de aynı yapın bence. Bu da mesela on olsun tezgahınızda. Buradaki H değeriniz de on olsun. Ya da bu da atıyorum bir ise buradaki D offsetiniz de bir olsun. Bu bizim kaba işlemimiz. Bir sonraki de finish işlemi var. Bakın burada bizim yüzeyimiz böyle, e, eğimli bir yüzey olduğu için burada, e, X'te ve Z'te, şurada tabii şu bölümlerde ve yukarıda, e, X'te ve Z'te program ikisini aynı anda çalıştırmış. Çünkü zaten aynı anda çalışması gerekiyor. Buradaki yüzeyle şuradaki yüzeyin arasındaki Z mesafesi aynı değil. O yüzden program bunu algılıyor ve takım yollarınızı ona göre hesaplıyor. Çıktım buradan. Bu simülasyonumuz bu kadar. Ben Mustafa Karaca. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.